Seyreyle güzel kudret-i Mevlâ neler eyler canan canan. Allâh'a sığın, Adl-i Teâlâ neler eyler. Elbet yürütür fermanını Kadir-u Kayyum canan canan. Herkese layık sırrı tecella neler eyler. Alemleri var eyleyen Allahu Alim'dir canan canan. Gözler görecek mihri mualla neler eyler. Lütfu derim dergâh-ı ilahide sebat et canan canan. Nazlı niyaz et, Hakka temenna neler eyler. Ve vallahi ve billahi ve tallahi nazlı niyaz edenlerin bir gün menzile vardığını hep beraber inşallah göreceğiz.